Arkadaşlar bugün ehliyet sınavlarında rampada uygulanan kalkış çalışmasını yapacağız. Aracımız rampada bekleme halinde. Rampada kalkış şekli üç çeşittir. Birincisi el freniyle kalkma. Fakat bu sınavlarda yasaktır. İkincisi kalkış anında kavrama noktasını bularak kalkma. Üçüncüsü de önceden kavrama noktasını bularak kalkma. Biz önceden kavrama noktasını bulup sonra kalkacağız. Sınavlarda burada yirmi saniye bekletiyorlar. Sonra kalkış yapılıyor. İbremizi görüntülemek için aracımıza yaklaşıyoruz. Kavrama noktasını bulmak için debriyajı biraz bırakmamız gerekiyor. Bulalım kavrama noktasını. Evet, ibrenin kımıldadığını gördük. Kalkış yapabiliriz. Evet, gördüğümüz gibi aracımız hiç geriye kaçmadan kalkışımızı yaptık. elli santim kadar geri kaçması zaten normaldir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.